Efendim herkese rüzgarlı bir Çanakkale'den merhaba. Bugün Çanakkale'ye geldik. Aslında E S N toplantısı için geldik buraya. Ama maşallah şehir o kadar soğuk ki bir gün önceden gelmem hiçbir boka yaramadı. Her yer esiyor, sesim duyuluyor mu onunla bile emin değilim. Şimdi tabii ki her gezginin, her gezenin dostu olan Starbucks'a gidiyorum. Neden? Çünkü sıcak hocam. Sıcak. Starbucks candır. Starbucks'a gidiyorum. Gençler günaydın, günaydın. Hava çok güzel. Çanakkale'de komik bir şekilde. Şimdi Goya'nın yanına gidiyoruz. Oradan da otele geçeceğiz. Artık bakalım bugün E S N toplantıları başlayacak herhalde. Aa, çok güzel. Çok güzel. Şimdi en çok sevdiğim şey yapacağız. kırk yılda bir otele gelmişim zaten. Otel videosu çekiyorum bakın. Bakın. Burası tuvaleti. Banyosu. Banyosu nasılmış? O şekilli şukulu. Güzel. Buzdolabı. Oha, buzdolabının içinde ne var mı? Bakayım bir. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Ben şurada yatacağım. Bu da abi, bu üniversite öğrencisi için yapılmış apart televizyonu. Tam o. Kesinlikle. Yüzde yüz. Kalabalık bu tarafa döndü o. Abi sürü gibi gidiyoruz. Bu Goya, bu benim başkanım. Bu benim canım başkanım. <laughs> Benim canım başkanım. Şimdi Shuffle'a gideceğiz, oradan da toplantılara. Toplantılarda da video çekmeye çalışacağım. Goya'yı yaktım herhalde ama emin değilim. Bye bye.
O hareket sana değil de şuraya.
Günaydın. Sekiz. Daha kahvaltı yapacağız. Günaydın arkadaşlar. <laughs> Oyun oyna çekiyorum ben video. Evet, partiye gidiyoruz.
Op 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 Oppan Gangnam Style.
Olmayan sebeplerden dolayı. Ee, ama verimliydi. Onun yanında benim için yine çok önemliydi. Çünkü e, ilk defa Ulusal Ajans Başkanı buraya geldi ve tekrar çok teşekkür ediyorum. Mahcup etmediniz. Ee, çok güzel feedbacklerle ayrıldı buradan. Buradan ve çok mutlu ayrıldı. Bunun yanında e, yine E S N'in, E S N Türkiye'nin kurucusunu burada ağırlamak, onunla konuşmak e, yine benim için çok önemliydi. Bu S P M'i çok bence hepiniz açısından hatırlanır hale getirdi. E, yönetim kurulu olarak da e, çok memnun kaldık. Sebebi şu, şu an buradaysak, acele ediyorsak bu e, sizin sabrınız ve aktifliğinizden dolayı. Yani çok şey iptal ettik ama yine de e, ondan dolayı. Başka söylenecek bir şey yok şimdi. Yeter. Evet, özür diliyorum. Evet, onu da tekrar bir açarsak orayı. Tabii başta giden main chair'imiz, ulaştırırsınız yine. E, ulaştıracağız tabii ki. Giden main chair'imiz Metin Kaan Karayalçın ve isimleri söylememiz lazım. E, Gizem'e, e, R P koordinatörümüze ve e, Mert burada. Çok teşekkür ediyoruz. E, son kapanış arkadaşlar benim için e, E S N Türkiye'nin son S P M'i. E S N Türkiye için onuncu S P M official olarak kapanmıştı arkadaşlar. Hepinize güzel hafta sonları dileriz.
Anahtarlar nerede? Harikasınız. Şimdi anahtarlar pencerede, tavuk da pişer tencerede. Anahtarlar pencerede, tavuk da pişer tencerede. Anahtarlar pencerede, tavuk da pişer. Aman. Aman.
Abi şu ne? Şu ne? Abi bir porsiyon biz alalım. Hatta iki porsiyon, ikişer, birer porsiyon. Yeter mi?
Aynen yeterli.
Aynen abi yeter. Üf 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 üf. Abi. Çatal alabilir miyim? Abi çatal. Abla çatal. Abi şunun güzelliğine bak. Gel gel. Ve yaramaz. Aynalı çarşı. Oo. Yankı yapıyor abi.
Ben şey sütür, komple, komple bir sütür yaptıran o şey.
Duvar, duvar. Ha bu da olur bak mesela.
Şunu ver.
Ha dur. Ne kadar abi ikisi bunun? İkisi beş lira. Tamam tam beş lira yaptım. dört lira yap. Pazarlık sünnettir.
Tamam, üç üç. Aynalı çarşı aynaları meşhur. Ne diyor aynalı çarşıda? Aynalı çarşıda ne alınır? Ayna alınır. Teşekkür ederim.
Herkese çok teşekkür ederim bu güzel etkinlik için. Bu güzel misafirperverliğiniz için. Ay, inşallah tekrar görüşürüz. Isparta biraz soğuk. Ellerim birazcık dondu. Kendinize çok iyi bakın.